Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün güzel bir konumuz var. Hepinizin çokça sevdiği göğüs günlerinde uyguladığımız makinede göğüs hareketleri olacak. Yani aslında makinemizin ismi Cable Crossover. Kablo makinesinde göğüs için yapılan açışlardan bahsedeceğiz. Biz bu açışları yaparken bazen çok kişi diyor ki işte ben göğsümü hissetmiyorum. Bunun dışında çok çok işte omuzum ağrıyor gibi şikayetler geliyor arkadaşlar. Bunların nedenlerini ele alacağız. İlk olarak bu hareketi uygularken bir yukarıdan aşağı doğru olan formu, ardından en aşağıdan yukarı ve ardından da ortadan yapılan formlarını anlatacağım. Evet, ilk hareketimiz, yani bu makinede ilk formumuz yukarıdan aşağı doğru olan versiyondan başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hareketimizi uygularken makineyi ortaladık. Bir adım, bir buçuk adım öne geliyoruz arkadaşlar. Hareketimizde iyi bir formdayız. Postürümüz iyi bir konumda ve yavaşça açış yapmaya başlıyoruz. Burada ilk olarak dikkat etmemiz gereken şey, dirseklerimiz hafif bir şekilde bükülü, göğüsün maksimum gerildiği noktaya kadar açış yapıyoruz. Yani burada siz göğsünüzün maksimum gerildiğini hissettiğiniz yerde durun arkadaşlar. Çok fazla geri gittiğiniz zaman omuzlarınızı fazla zorlamaya başlarsınız. O yüzden buna gerek yok. Bu bizim için doğru olmaz. Olabildiğince göğsünüzü en iyi gerilimi hissettiğiniz yerde durun ve devam edin. Burada dirsekler içeri konumda olacak. Yani kollarınız içeri dönmeyecek. Bakın şu olmayacak. Dirsekler içeri konumda olacak. Göğsün alt kısmına doğru hareket uyguluyoruz. Ve açıyoruz. Burada omuzlarınız yukarıda kalkmasın. Veya hareket uygularken bakın şunu yapmayın. Şöyle formlar görüyorum bazen sonunda. Böyle yaptığınız zaman harekette göğsünüzü hissedemezsiniz arkadaşlar. Çok zor olur. Tamamen neredeyse omuzu ciddi şekilde devreye sokarsınız. Buna dikkat etmeniz lazım. Şimdi bu ilk formuydu. Şimdi biz bir makaramızı aşağı alalım. Şimdi ne demiştik? Göğsün alt kısmı için uyguluyoruz demiştik bunu. Şimdi ikinci versiyon. Bu sefer aşağıdan yukarı doğru ilerleyeceğimiz için bu sefer hedefimiz göğsün biraz daha üst kısmı arkadaşlar. Yine pozisyonumuzu alıyoruz. Vücudumuz dik bir şekilde. Göğsümüz önde. Yavaşça formumuzu aldıktan sonra hareketi uygulamaya başlıyoruz. Burada göğüs hizasına kadar uygulamak yeterli olur aslında. Çok fazla başüstü form ve makine kırılıyordu. Teşekkürler, sağ ol. <laughs> Makine kırılıyordu arkadaşlar yanlışlıkla. Göğüs ve omuz hizası olacak forma kadar uygulamamız yeterli olur zirve noktada. Yine dirsekler biraz bükülü. Devam ediyoruz.
Devam. Yine burada bakın şu salınımları vermeyin. Bazen vücuttan çok yardım alırız arkadaşlar. Bunlara gerek yok. Hareketi bizim nizami ve düzgün şekilde yapmamız önemli verim alabilmek için. Evet. Şimdi hareketin son yapılış tarzını da göstereceğim. Harekette bu sefer şimdi benim olabildikçe kablo yüksekliği göğüs hizamda olacak arkadaşlar. Bakın hareket uygularken bu sefer sanki bir dumbbell fly formu gibi olacak. Biraz daha düz bench sehpasında. Olabildiğince makara elcik yüksekliği, yani makara yüksekliği göğüs hizasında açış yapmaya başlıyoruz. Yine göğsün maksimum geri noktaya kadar yaptık. Ve kapatıyoruz arkadaşlar. Dirsekler hafif bükülü ve burada dirsekler içeri formda, yani kollar içeri dönmüyor. Bunlara dikkat etmemiz gerektiğini de söylemiştim. Evet. Arkadaşlar, Cable crossover makinesine dikkat etmeniz gereken püf noktalardan bahsettim. Bu konuyla ilgili cevabınızı alamadığınız bir soru varsa eğer bunları bana yorumlarda ulaştırabilirsiniz. Ben bunları cevaplayacağım. Dikkatli olun. Umarım bu video işinize yarayacaktır. Herkese iyi antrenmanlar.